Günaydın. 29 Ocak 2025 piyasanın açıldığı ve piyasanın açılmasıyla beraber hasıl tanesi 3168, satış 3177'den yapıldığını söyleyebiliriz. Bugün önemli bir karar olacak. FED faiz kararını açıklayacak. Muhtemelen sabit yönde piyasa bekliyor. Fakat tabii ki sürpriz karar çıkar mı? Saat 22.00'a bakıyor olacağız. Gram altın 3152 alış, 3186 satış, çeyrek altın 5160, 5205, yarım altın 10325, 10405 tam altın, 20590, 20720, atarası 21145, 21 51.250, gram ise 51.170, 51.680, ata 5'li 105.345, 106.000 gümüşün gramı 34.28, 35.85 şeklinde fiyatlandığını söyleyebilirim. 22 er 2.885 alış, 3.35 satış, 14 er 1.715 alış, 3.565 satış şeklinde fiyatlanıyor. Borsamız 10.140'dan pozitif açılış, bitcoin ise 102.600'den fiyatlandığını söyleyebiliriz. Dolar ve bakalım, dolar şöyle ki 35.64 alış, 35.93 satış, 37.01, 37.40, 10 saltın 2.760 sana da gezini sizlere itebilirim.